Gördün mü?
Ne oldu be?
Hayati tüpler bitti.
Yemin et.
Allah'ıma kitabıma tüpler bitti be. Yattı bizim zehirlenme işi. Allah'ıma şükürler olsun be ya. Hayatım. Hayatım be.
Ben bu dezderenin aklına tüküreyim. Oraya koymuş 3 tane piknik tüpü. Aklı sıra bizi zehirleyecek. Abi 3 tane tüple insan zehirlenir mi? Tavşan mı zehirliyorsun?
Be ya. Açmayayım be cep telefonu.
Hayrettin'im aç. Kurbanın olayım aç. Verir ayacıklarımızdan yine elektrik.
Alo.
Abi yeni bir teklifim vardır size. Kim ötekini öldürürse serbest bırakacağım öbürünü. Hanginiz kazanırsa yani.
Ah siktir öyle Destere Efendi. Tüpler bitti diye böyle dersin değil mi? Yemeyiz artık biz bu numaraları.
Destere kardeş. Abi sen kendine seyirlik eğlence ararsın. Ama diyeyim sana, yanlış yerde ararsın seyirlik eğlence.
Vallahi siz bilirsiniz. Daha öncekilere de hayatta kalma şansı verdiydim ama sonları kötü oldu. Mesela örneğin Haşim dayıyla Habibe teyze. Mesela örneğin Hacer'le Hicran. Hakkı'yla Ali. Sonunda Dağıtılı köyü boyladı hepsiciyi. Siz bilirsiniz be ya.
Hadi oradan be. Senin yalanları yüzünden birbirimizi satacak insanlar değiliz biz. Ayırlar köyünün insanlarıyız.
Ara sıra atışsak da severiz birbirimizi ölümüne.
Öyle mi kıçımın kenarları? Abi o zaman size hayırlı ölmeler diliyorum ben.